Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars'a çok ama çok yani de yüzde doksan filan çok benziyor arkadaşlar. Tıpatıp kopya. Yani tıpatıp arkadaşlar kopyasını yapmışlar. Ee, bu oyunu bugün deniyoruz. Bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, baya yani size bir hafta filan video atamadım. Çünkü bir on gün falan video atamadım. Çünkü arkadaşlar size video, yani nasıl video bulayım? Yani Playground'da gezinirken böyle bir video buldum. Bugün inşallah paça içi varız. Ee, inşallah çıkarız ya bir şekilde. Allah'ım sen beni şu şu adamın bıyıklarından koru ya Rabbi. Sen beni şu adamın tipinden koru. Evet, başlayalım. Ee, şu oka bakar mısın yani? Yani herhalde böyle bir ok görsem herhalde öbür tarafa doğru koşa koşa yol giderim. Bu ne la? Ha, kabul ediyorum. Aha. Ne la? Aha. Tamam, çok güzel, harika. Bu ne? Kazandığın güç jetonlar bu adamları oyuncu kullanabilirsin. Tamam. Ne bu? Ha. Aga bildiğin direkt Brawl Stars lan bu. Abo. Neyse hemen. Şimdi ne yapacağım deseniz çok da bir şeyimiz yok. Karakter de yok. Bunun zaten karakteri yok. Kendisi karaktersiz. Oyuncular aranıyor. Of, görüyorsunuz mu abinizi be? O kadar güçlüyüm ki oyuncu bile bana bulamıyorlar. Ama buldular. Arkadaşlar ben video çekmeden önce birazcık kurcaladım arkadaşlar. Baktım nasıl bir oyun filan. Yani bakacağım tabii ki de. Hedefi iyi gözleyelim. Hız, ok yine gelsin. Zırh neyse o da güzel bir şeydir. Aga burada zombiler var ya. Ben bu zombilerle çatışıyorum ya. Oğlum bu ne ya? Aga ben şeylerle çatışmak istiyorum ya. Ben niye zombilerle hep çatışıyorum? Adam bana ahmak yaptırıyor ya. Tövbe tövbe. Nerede lan bunlar? Gelin lan, bu sefer sizlerle çatışacağım. Zombilerle değil. Aga yıldırım geliyor bildiğin. Ya öyle bir git. Oho, biz daha buradan geçemiyoruz. Bir de gidip adamlarla çatışacağız. Nerede lan bunlar? Lan neredesiniz lan? Oğlum veletler. Neyse arkadaşlar biz kendimize burada birazcık toplanalım. Biz kendimize. Al burada. Lan velet. Gel lan. Al bıraksana bir ya.
Bakın şunu hemen zaten öldüreyim ben burada. Ha ya aşama ikini başlatma. Aşama iki. Bakın. Diğer oyuncular ne arıyor oğlum? Ha vallahi öldürdüm. Oley. Ya ama ben bu zombiler yüzünden öleceğim ya. Lan bırakın lan. Allah'ım sen bu şeytani yaratıklardan gazabından koru beni ya Rabbi. Zaten şu an gö- Oğlum şu an zaten dibimde ayrılmayan bir şimşek var. Zaten bu zombiler de eksikti, onlar da geldi. Ha, gelin gelin. Gelin gelin, ayı oynuyor. Oğlum bir Oğlum bir gitsenize lan. Aa, oğlum. Acaba arkadaşlar ben Arapça mı konuşuyorum? Ha şuraya gel. Oh. Çok şükür ya Rabbi. Birazcık can aldım. Ben burada dolanacağım. Biraz daha da gelsin. E diğerleri nerede? Aşama üç. Of bu ne lan? İksir al. Yıldırım al. Tamam. Çok güzel. Hayatta kal. Zaten amacım o. Of beş yüz yirmi sekiz falan, beş yüz otuz sekiz ne oğlum? Obo arkadaşlar şu üst, üst sol köşede arkadaşlar görüyorsunuz zaten birinci olan cellat biziz. Kaç kişi öldürdüğümüzü zaten görürsünüz. Arkadaşlar bu kendisi oyun şu an o kadar kişi öldürdüm ki kendiliğinden kasıyor, biliyor musunuz? Of şurada bir, bir enayi var, şu enayiyi öldüreyim biraz. Geri enayi de öldürdüm. Of yedi yüz seksen. Abo baya güzel lan. yedi yüz seksen kişi öldürdüm. Bu ne lan? Oğlum canım. Acaba öldürmesin ha, öldürdüm. Oh. İçim rahatladı, çok güzel. Evet on kupa kazanmışız, çok güzel. Harika be. Arkadaşlar bu serinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu serinin devamı için sizlerden güzel bir beğeni, güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Evet hemen. Şöyle. Şey al. Tamam.
Are you ready?
Hemen şuradan birazcık şöyle kısalım yazalım, kasalım. Şimdi şimdi gelelim fasulyenin zararlarına. Zararına niye geliyorum? Faydalarına gelelim. Ne yapıyor lan bunlar? Ayıptır. Ayıptır yani böyle orta yerlerde. Aga bu ne lan? Tam arka çapında. Abi bunlar beni bu bıraksa eşek çağıracağım orada. Bırakın lan. Adama resmen faydam var, görmüyor musun? Şu etrafındakilerini kurtarıyor. Şöyle kaç vur, kaç vur, kaç vur. Kaç vur, kaç vur, kaç vur, kaç vur, kaç vur. Adam şu an var ya bana sövüyor ha. Aha orada birisi daha var. Ya durun biraz şuraya gidebilir miyim acaba? Aşama iki. Evet canım benim, bekliyorum seni. Oo. Oo. Güzel. Ya ben buraya başına geldim ya. Bana ne ya, bana bir şey yok. Galiba az önce burada çatışıyorlardı ama. Aga buraya gelmese miydim acaba? Gidin Allah'ın yarrakları. Bir kişi eledim. Oha ya ama abi bizim canımız az ya. Oğlum full hepsi bana oynuyor herhalde. Abi çıkın Allah diyor adam. Çıksana oğlum. Delirtmeyin oğlum. Abo bu ne lan? Bunlar beni köşeye sıkıştırıyor, kaç. Derhal burayı terk etmem lazım. Oğlum baksana beni direkt köşeye sıkıştırıyor. Terbiyesizler. Aşama üç. Ne aşamaymış be kardeşim, bir bitmediniz. Hayatta kalacağım kalmasına da yani o diğerlerini bir bulsaydım güzel olacaktı ama. Şu an nereye gittiklerini bile bilmiyorum. Aa valla burada. Oğlum ben ne yapıyorum şu an? Aga şu an kafasına göre hareket ediyor benim adam. Benim şu an adam şu an kafasına göre. Aha valla kazandım. Aa, aa kafama göre kazandım lan. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, sonunda yetkiyi kaybettim. Sonra bir sinirlendim. Abiniz Prime'ı açtı. Çıkalım. Çıkalım zaten video.
Tamam. Ne? Karakterler. Ama yetmiyor ki. Ha, becerileri. Tamam. Sağlık en önemlisi sağlık. Neyse. Sonra şuradan bir para var. Mağazaya gidiyor ya. Ne yapacağız da burada? Tamam tamam. Ya bir bırakın beni kız. Bir salın beni ya. Bu kim lan? Yeni kahraman. Ama vallahi yeni kahraman geldi. Seçemem şunu. Of. Ee, neredeyse arkadaşlar. Süremiz yetmiyor. Ee, arkadaşlar bir, bir dahaki bölüm arkadaşlar e, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız beğenin ve yorum yapın. Sizi bekliyorum. Hadi görüşürüz ve bay bay. İyi akşamlar dilerim.